Şimdi lambdaları iyice anlayabileceğiniz üç tane örnek göstereyim. Birinci örneğimiz çok basit. Bir liste tanımlıyoruz ve onda dolduruyoruz sayıları. Sonra for each metodunu kullanarak bu listenin içindeki tek tek print etmek istiyoruz. For each metodun ne olduğunu bakalım şimdi beraber. For each metodu arkadaşlar bir consumer interface oluyor. Consumer neymiş ona bakalım bir de. Consumer bir functional interface'miş, gördünüz mü? Function interface. Peki functional interface'in özelliği neydi? Bir tane en az ve en fazla bir tane abstract metodu olacaktı. Dolayısıyla ben for each'in içine bir lambda koyarsam compiler arka planda bunun aslında bu interface tipinde olan şeyin abstract metodu olduğunu anlayacak. Dolayısıyla ben burada doğrudan lambda expression kullanabiliyorum. Bakın, consumer interface'teki accept metodu da bir tane parametre alıyor, görüyor musunuz? Ben aynı şekilde lambda fonksiyonu bir parametre alacak şekilde yaptım. İçerisinde de o değeri print ettirdim. Bu birinci örneğimiz. Bunları videoları durdurarak yazmanızı rica ediyorum. İkinci örneğe gelelim. İkinci örnek ise Java'da threadlerle alakalı. Eskiden threadleri şöyle yazardık bakın. Giderdik bir runnable interface'ine bir obje tanımlardık. Dolayısıyla onun run metodunu implement etmek zorundasınız zaten. Ondan sonra derdim ki yeni bir thread yap, içine runnable interface cinsinden bir object al. Sonra da thread'i başlat derdim. Thread'i başlat deyince de o giderdi. Ne yapardı? Runnable interface'in run metodunu çağırdı. Şimdi artık lambdalarla beraber bu iş daha kolaylaştı. Artık siz runnable interface tanımlarken lambda expression kullanıyorsunuz. Thread'e doğrudan runnable çağır, çalıştır diyorsunuz. Yalnız burada fark ettiyseniz yeni bir obje oluşturmadım ama runnable interface lambda'yı kullandım, değil mi? Peki bunu aynı zamanda şöyle de yapabiliyorsunuz. Doğrudan buraya şunu da koyabiliyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman da arkadaşlar, şu noktayı kaldı, onu da sileyim. Böyle yaptığınız zaman daha bir kolay, daha bir neler daha bir göz hoş gidiyor. Çünkü doğrudan thread'in objesini oluştururken içine o thread'de ne yapacağınıza dair bir lambda fonksiyonu yazıyorsunuz. Hiç runnable interface'i için içine katmıyorsunuz. Üçüncü örneğimiz için ise bir product class yaptık. I D'si, name'i ve price olan bir class. Şimdi bunu listemize sırayla üç tane product objesi koyduk.
Bu üç tane objemizi ne yapacağız şimdi? Sort edeceğiz. Collections'ın sort diye bir metodu var. Sort metodu bir compare, comparator objesi aldı bak. Gidiyorum comparator'a. Hatırlarsanız comparator zaten function interface hatırlıyorsanız. Ve compare metodu vardı. İki tane değişken alıyordu. Aynı şeyi bakın lambda fonksiyonunda da yapıyorum aynı şeyi. İki tane parametre. Bu lambda fonksiyonu aslında bu interface'in compare metodu. Dolayısıyla ne yapıyor? Bakın içinde nasıl bir şey kontrol var bakın. İsme göre kontrol var. İsme göre compare ediyor. Normalde dersiniz ki bir, üç, iki hani şeye göre kontrol etsin bir, iki, üç diye sort etsin dersiniz, öyle değil. İsme göre. Önce D, sonra H, sonra K gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Bu üç örneği siz de durdur videoda yazarsınız. Böylelikle lambda konusunda anlamış olacaksınız.